Merhaba, Profesör Doktor Emin Kafkas. Bugün sizinle uzun oturma süreleri hakkında konuşacağım. Muhtemelen şu an aslında oturuyorsunuz. Yani bu videoyu izlerken de oturarak izliyorsunuz. Oturma süreleri uzun olmadığı takdirde aslında organizmamız açısından herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ancak oturma süreleri uzamaya başladığında ne yazık ki bedenlerimiz bu durumdan ciddi şekilde etkilenebiliyor. Ayrıca uzun oturma süreleri sırasında bedenlerimiz sabırsızlıkla ayağa kalkmamızı ve hareket etmemizi beklemektedir. Şimdi bazılarınıza bu konu saçma gelebilir. Nasıl yani otururken bedenlerimiz ayağa kalkmayı mı bekliyor diyebilir. Ancak bununla ilgili bu videoda enteresan bilimsel kanıtlardan bahsedeceğim. Şimdi bazılarınız da şunu düşünebilir. Ya hocam böyle anlatıyorsun ama aslında bedenlerimizin dinlenmeye, oturmaya da ihtiyacı var. Haklısınız. Tadında ya da kıvamında olduğu müddetçe ya da bir yorgunluk sonrası, bir egzersiz sonrası dinlenmek için oturma bizim için faydalı olabilir. Benim burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta tam olarak şu. Son yıllarda ofis yaşantısının artmasıyla ve ofiste geçirilen zamana bağlı olarak ekran karşısında geçirilen sürelerin uzaması uzun oturma sürelerine neden olmuştur. Dahası uzun oturma süreleri giderek artmaya devam etmektedir. Şimdi burada bir sınıflamadan da bahsetmek istiyorum. Uzun oturma süresi deyince neyi kastediyoruz? Bunun bir sınıflaması var mı? Bilimsel literatür dört saatten az oturanları düşük risk düzeyinde oturma süresine sahip olarak sınıflıyor. dört sekiz saat arasında oturanlar orta ılımlı risk düzeyine sahip. sekiz on bir saat arasında oturanlar yüksek risk düzeyinde. on bir saat ve üzeri oturanlar ise çok yüksek risk düzeyinde tanımlanmaktadır. İlginç bir şekilde literatür çalışmalarını incelediğimizde tarım işçilerinin gün içerisinde üç saat oturduğunu, ofiste çalışanların ise sıkı durun yaklaşık on beş saate kadar oturma süresine sahip olduğu rapor edilmiştir. Tabii bu durumun altındaki rasyonel neden de ofis yaşantısında oturma eğilimli ya da oturma yönelimli bir iş yaşantısını benimsemiş olduğumuz gerçeği yatmaktadır. Ve burada bilmemiz gereken en önemli nokta, vücutlarımız oturmaya değil hareket etmeye programlanmıştır. Görece uzun sayılabilecek evrimsel süreç içerisinde insan organizması sedantarizm yani hareketsizliğe değil tam tersine hareketli bir yaşantıyla bugünlere gelmiştir. Yani kısaca şunu söylüyorum, hareket etmek bedenimizin doğasında var. Peki bizim doğamızda hareket etmek varsa bunu açıklayabileceğimiz rasyonel bazı parametrelerden bahsedebilir miyiz? Bu konuya örnek verecek olursam vücudumuzu saran örtüyü yani derimizi kaldırdığımızda insan bedeni yaklaşık üç yüz ellinin üzerinde eklem, altı yüzün üstünde kasa sahiptir. Peki bu eklem ve kasları neden bu kadar sayıda kendi bedenimizde barındırıyoruz?
Cevabı çok basit. Hareket etmek için. Aynı zamanda bu eklemler ve kaslar aslında bizi kendine doğru çekmeye çalışan yer çekimine karşı da bedenlerimizin ya da vücutlarımızın dik durmasını sağlamaktadır. Peki şimdi hareket etmenin insan sağlığı üzerindeki etkileriyle ilgili de bir miktar konuşalım. Hareket etmek kan dolaşımının regüle olmasını ve başarılı bir şekilde sürdürülmesini, sinir iletimi ve etkileşiminin optimize olmasını, cildimizin elastikiyeti ve sağlığının sürdürülmesini, tansiyonun düzenlenmesi ve kan şekeri regülasyonu, aynı zamanda da enerji harcaması gibi metabolik süreçleri pozitif etkilemektedir. Peki diğer taraftan hareketsiz kaldığımızda bedenlerimiz bu duruma nasıl tepki veriyor? Gerçekten oturmak sanıldığı gibi bedenlerimizi negatif etkileyip sağlığımızı bozabilir mi? Tam bu noktada konunun bel kemiğinden, yani omurgamızdan başlayalım. Omurga kabaca bir dizi kemik ve bu kemikler arasındaki disklerden meydana gelmiştir. Omurganın fonksiyonu ise bu kemik ve diskler arasında ya da etrafında bulunan ligamentler, tendonlar ve kaslar yoluyla ortaya çıkmaktadır. Oturma pozisyonları genellikle omurgaya dengesiz yük bindiren omuzlar önde kambur bir duruş biçimindedir. Omurganın bu kötü oturma kaynaklı üzerinde artan baskı ve basınç kuvvetleri zaman içerisinde omurganın etrafındaki kasları, tendonları ve ligamentleri deformasyona götürmektedir. Sıkı durun, çok ilginç bir şeyden daha bahsedeceğim. Özellikle omurgada meydana gelen bu bozulmalar ya da kötü oturma pozisyonları, ki kambur oturma pozisyonuna biraz burada vurgu yapmak istiyorum. Bir noktada her ne kadar omurganın kendi yapısını ve fonksiyonu değiştirse de diğer taraftan akciğer kapasitesinin azalmasına, fonksiyonunun bozulmasına da neden olmaktadır. Çünkü kambur oturma pozisyonları özellikle akciğerin oksijen alma kapasitesini minimize edip tek seferde alınacak havanın da azalmasına neden olmaktadır. Dahası akciğerlerin geçici de olsa aldığı oksijen miktarındaki azalma kan dolaşımının potansiyelini bozabilmektedir. Bunun sonucunda da aslında kalp solunum uygunluğunun bozulması hiç de tesadüf olmayacaktır. Bedenlerimizin güncel formu yumuşak doku olarak adlandırılan kaslar, tendonlar, ligamentler ve kan damarlarını içermektedir. Uzun oturma süreleri tüm bu yumuşak dokular üzerinde baskı, basınç ve gerilim kuvvetlerine neden olabilir. Küçük bir örnek verecek olursam, uzun oturma süreleri sonrasında bacaklarınızda uyuşukluk ve şişkinlik hissettiniz mi? Kısaca bacaklarınızda meydana gelen uyuşmanın uzun oturma süresine bağlı olarak sinir iletiminin bozulması ya da aksamasından kaynaklandığını bilmeniz gerekiyor. Ayrıca bacaklarda görülen şişkinliğin de uzun oturma süreleri nedeniyle kan dolaşımında meydana gelen bozulmalar nedeniyle ortaya çıktığı bilinmektedir.
Şimdi size çok enteresan bir bilimsel bilgiden bahsedeceğim. Uzun oturma sürelerinin özellikle kan damarlarında bulunan lipoprotein lipaz enzimi üzerinde negatif etkiye sahip olduğunu söylesem ne dersiniz? Şimdi bazılarınız diyecek ki ya lipoprotein lipaz ne iş yapıyor? Bu konu neden bu kadar önemli diye düşünebilirsiniz. Ama yapılan akademik araştırmalar uzun oturma sürelerinin kan damarları içerisinde bulunan ve kan yağlarını parçalayan lipoprotein lipaz enzimlerinin aktivitesinde azalma, hatta durma olduğunu göstermektedir. Kısaca şunu söylüyorum. Hareket ettiğinizde kan damarları içerisinde bulunan lipoprotein lipaz enzimi kan yağlarını parçalayarak enerji olarak kullanılmasını sağlar. Ama oturma süresi uzamaya başladığında lipoprotein lipaz enziminin aktivitesi düşerek yağlar kanınızın içerisinde birikmeye başlamaktadır. Bu durumda tabii ki doğal olarak damar tıkanıklığı dediğimiz sorunla bizi karşı karşıya bırakmaktadır. Şimdi bir miktar da uzun oturma sürelerinin beyin fonksiyonları üzerine etkilerine bakalım. Beyin fonksiyonlarının devamlılığı oksijen ve besine bağlıdır. Uzun oturma sürelerinin neden olabileceği oksijen ve besin yoksunluğunun neden olabileceği bazı faktörler odaklanma, konsantrasyon ve karar verme süreçlerinin negatif etkilenmesidir. Tabii şimdi buraya kadar aslında uzun oturma sürelerinin neden olabileceği akut etkilerden bahsettim. Peki gün içerisinde yedi saatten fazla oturan ve bunu da süreli bir şekilde, yani artık gün içinde rutin haline getirmiş olan kişilerde meydana gelebilecek kronik rahatsızlıklardan da bahsetmek bence faydalı olacaktır. Çünkü bilimsel literatürü incelediğimizde günde yedi saatten daha fazla oturan ve bunu da sürekli olarak tekrarlayan kişilerin genel sağlık problemleriyle karşılaştığına dair çok güçlü kanıtlar var elimizde. Son yıllarda yapılan bir meta analiz çalışması incelendiğinde, ki şimdi videoyu izlerken onun görüntüsünü de görmüş olacaksınız. Bu çalışmanın içerisinde uzun oturma sürelerine sahip olan kişilerin başta bazı kanser türleri, diyabet ve kalp hastalıkları ile bu konunun ilişkili olduğu, dahası böbrek ve karaciğer problemleri ile de uzun oturma sürelerinin ilişkili olabileceği vurgulanmıştır. Bir diğer önemli detay ise istatistikleri incelediğimizde uzun oturma süreleri nedeniyle ortaya çıkan hareketsizlik aslında dünyada erken ölüm nedenlerinin yüzde dokuzunu oluşturmaktadır. Ve tam bu noktada aslında söylemiş olduğum bu yüzde dokuzluk oran yaklaşık beş milyon kişinin bir yıl içerisinde hareketsizlik nedeniyle erken yaşamını yitirmesi anlamına gelmektedir. Amacım sizi korkutmak değil. Bilakis tam tersine bu kadar büyük bir sorunun çözümünün oldukça basit olduğunu vurgulamaya çalışmak. Peki şimdi buraya kadar sizin için çizdiğim çerçevede sorunu yönetmek için yapılabilecek stratejiler neler? Bunları sıralı olarak size anlatmaya çalışayım. Eğer oturmak zorundaysanız ve iş yaşantınız nedeniyle oturma süreleriniz tekrarlayan bir şekilde devam ediyorsa ilk önce oturma pozisyonunuzu Doğru ayarlamak zorundasınız. Çünkü burada temel amaç omurgayı korumak olmalıdır. Ekranınızı göz hizanıza uygun bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. otuz dakikada bir iki üç dakika mutlaka kısa aralar vermelisiniz. Veya ofis içerisinde kısa yürüyüşler de yapabilirsiniz. iki saatten fazla kesinlikle oturmamaya çalışıyoruz. Gerekirse bir hatırlatıcı kullanmaya da özen gösterebilirsiniz. Ve tabii ki düzenli egzersiz yapmayı da ihmal etmeyin. Hazır video bitmişken şimdi ayağa kalkıp gerilen kaslarınızı, tendonlarınızı, ligamentlerinizi ve eklemlerinizi rahatlatmaya ne dersiniz? Veya kısa bir yürüyüş yapmayı da bence deneyebilirsiniz. Unutmayın, ister kısa bir yürüyüş yapın, ister germe egzersizi yapın. Bunun için vücudunuz size minnettar olacaktır. Bilimde mutlak olan mutlağın olmadığıdır.